Anne Bak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birkaç tane kitap paylaşmak istiyorum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Kitaplar bizim için oldukça önemli. Mutlaka her gün kitap okuyoruz. Bu alışkanlığı çok erken aylarda edindik. Çok önceden beri sürekli kitap okuyoruz ve gerçekten çok faydasını gördük. Özellikle dil gelişimi anlamında çok faydasını gördük. O nedenle sizlerle paylaşmaya karar verdim bugün. Bugün bu kitapları paylaşmamın nedeni bu alışkanlığı edinememiş çocuklara kitap sevdirebilecek kitaplar olmaları bu kitapların. O nedenle ilk başta bunlarla başlamak istedim kitap paylaşımlarıma. Şöyle göstermek istiyorum size. Ben özellikle Sincap kitabın e, kitaplarını çok seviyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Kitabın adı Okyanus Yolculuğu. Bakın içinden böyle bir at çıkıyor. Hareketli kitaplar çocukların oldukça dikkatini çekiyor. O nedenle eğer çocuğunuz kitap okumayı sevmiyorsa böyle hareketli kitapları deneyebilirsiniz. Ee, böyle dokundurursunuz ona ve ses tonunuzu ayarlayıp gerçekten bir tiyatrocu edasıyla kitap okursanız çocuğunuz kitap okuma alışkanlığını daha kolay edinecektir. Önemli olan onun dikkatini çekmeniz. Ve e, oldukça kalın kitaplar bunlar. Kalın kitap olduğu için de e, çok erken aylarda bile bu çocuğ, çocuklarınıza bu kitapları okuyabilirsiniz. Şimdi biz nasıl okuyoruz? Biraz seslendirmek istiyorum size fikir edinebilmeniz açısından. Okyanusun sonunda ne var acaba? Deniz atı Digidak cevap arıyordu sorusuna. Gitsem gitsem okyanusu keşfetsem derken Digidak'ın aklına sekiz kollu macera sever bir arkadaşı geldi. Hemen ona sormaya gitti. Hadi çevirelim sayfayı. <gasps> Bu bir ahtapot. Ahtapot Ponti, merhaba. Böyle ses tonunuzu farklı farklı kullanmaya dikkat edin. Yine hareketli kitaplardan başka bir kitabımızı göstermek istiyorum. Bu da Sincap kitaba ait. Burada da hayvanların, deniz canlılarının ağızlarının hareket ettiğini göreceksiniz. Bakın bu bir köpek balığı. Böyle böyle yaptıkça ağzı hareket ediyor. Şöyle göstereyim. E, bunu da yine ilgi çekici okumaya çalışın. Şöyle bir tane yine birazcık örnek vereyim size. Masmavi denizin derin sularında yaşayan küçük barbun balığı Barbu arkadaşını ziyarete gidiyordu. Aniden karşısına kocaman bir köpek balığı çıkıverdi. Barbu şaşırdı. Köpek balığı kocaman ağzıyla Ham, hum, ham, hum diyerek bir şeyler yiyordu. Böyle devam ediyoruz. Burada bir su aygırı çıkıyor. O da homur, homur sesler çıkartıyor böyle böyle. Şimdi iki elimi kullanamadığım için tam gösteremedim size. Bir de fok balığı çıkıyor karşımıza. Bir tane de kaplumbağa çıkıyor. Bir de penguen çıkıyor. Bu da böyle bir kitap. Ee, özellikle çocuklarınızın dil gelişimine uygun olarak kitapları okumaya dikkat edin. Yani daha dil gelişimi yeni başladıysa çok fazla cümleler, kelimeler kullanmadan, onu çok fazla sıkmadan e, özet bir şekilde okumaya dikkat edin. Tonlamanıza da dikkat edin. Şimdi başka bir kitap göstermek istiyorum. Bu kitabın adı Merhaba Uzay. Cırt cırtlı bir kitap. O nedenle çok dikkat çekici. Böyle cırt cırtlarını çıkartıyoruz. Tekrar takıyoruz. Sayfayı çevirdikten sonra yine bir cırt cırtı var. Yine bu da bir uzay roketi. Özellikle uzay temalı oyuncakları seven, uzay resimlerini seven çocuklar bu kitabı çok beğenecektir. Aynı zamanda bu kitabın çiftlik hayvanları olan çeşidi de var. Onu da almayı düşünüyoruz. Böyle bakın, çocuğunuz bunu takıp çıkartırken siz de ondaki kelimeleri okursunuz, cümleleri okursunuz. Böylece çocukların dış dünyayı tanımalarında katkı sağlamış oluyoruz kitap okuyarak. Aynı zamanda bir yerde okumuştum, bunu da paylaşmak istiyorum. Çocuklara kitap okuduğumuz zaman çocuklar harflere aşina oldukları için okuma yazma dönemine geldikleri zaman fayda sağlıyormuş. Bu da çok güzel bir şey. Hem kelime kapasitesini arttırmış oluyoruz, hem zihinsel, sosyal ve duygusal gelişimlerine e, kitaplar sayesinde katkı sağlamış oluyoruz. Şimdi diğer bir kitap göstereceğim. Bu kitabın adı da Çiçi'nin Gemisi, Martı Çocuk Yayınları'nın. Bunu göstermemin sebebi diğer kitaplardan farklı olarak bu kitap daha uygun fiyatlı bir e, kitap. Bunu biz almıştık. E, BİM'e bazen böyle çok uygun fiyatlı kitaplar gelebiliyor. İş Bankası Kültür Yayını kitaplarını oldukça çok alıyoruz biz. E, bu kitabı da yine hareketli kitaplara örnek olması açısından göstermek istedim. Bakın, sıcak bir günmüş. Çiçi dereye gidip ayaklarını sokmuş. Yine böyle balığı elletebilirsiniz. Çileği elletebilirsiniz. Yine şöyle bakın. Gemiye binmiş Çiçi. Böyle eğer çocuğunuzun dil gelişimi daha yeni başlıyorsa ya da biraz daha erken dönemdeyseniz yine böyle basit cümlelerle ona aktarabilirsiniz. Aa, çok korkmuş ve şaşırmış Çiçi diye böyle anlatabilirsiniz. Bu kitap oldukça e, uygun fiyatlı bir kitaptı. Yine bu da kalın bir kitap. Hani ilk başta eğer çocuğun okuma alışkanlığı yoksa edindirmek için, en azından ona kitap alışkanlığı kazandırabilmek için böyle kitapları deneyebilirsiniz. Bu Sincap kitabın, e, Sincap yayınlarının kitapları biraz daha e, pahalı. Şöyle söyleyebilirim, yüz yirmi civarı bu kitaplar. E, bu kitap oldukça uygun fiyatlıydı ama hatırlamıyorum. Biz genelde BİM'den çok fazla kitap alıyoruz çünkü. E, yine bu kitapları deneyebilirsiniz. Dediğim gibi kitaplara e, devam etmek istiyorum. Çok fazla kitabımız var. Sizlerle paylaşmak istediğim çok kitap var. İlk başta bunları paylaşmak istedim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.